Zoom Haber. Bir öte gezegende su buharı bulundu. Öte gezegenler Güneş sisteminin dışındaki gezegenlerdir. bin dokuz yüz doksan yılından bu yana dört binden fazla gezegen keşfedilmiştir. Bu keşif çalışmalarının asıl amacı farklı atmosferlerde su buharı olup olmadığını tespit etmektir. Bu amaçla metotların çevresinde araştırmalar yapılırken bir öte gezegenin atmosferinde su buharına rastlandı. Bir ilke imza atan bu buluş bilim dünyasında ilgiyle karşılandı. Bir gökbilimi terimleri sözlüğü oluşturulmak istense, bu metinde geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisine yer verilir diyor. Terim dediğimiz şey bilim, sanat, meslek dalı ile ilgili. Bilim, sanat, meslek, spor dalı ile ilgili kavramlardı değil mi? Burada gök bilimi ile ilgili kavramları bulmamı istiyor. Şimdi bakıyorum. Öncelikli olarak güneş bir gök bilimi kavramıdır değil mi? Gezegen bir gök bilimi kavramıdır. Atmosfer bir gök bilimi kavramıdır. Meteor bir gök bilimi kavramıdır. Dolayısıyla gök bilimi kavramı olanlar C'de verilmiş. Şimdi su buharı gök bilimi kavramı değildir. Sistem gök bilimi kavramı değildir. Buluş gök bilimi kavramı değildir. Bu cümlelerde geçen terim anlamlı sözcükler ile bunların ilgili olduğu alanlar aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Terim anlam, bilim, sanat, meslek, spor dalı ile ilgili kavramlardı. Meslek, sanat, spor dalı ile ilgili kavramlardı. Şimdi terim anlam ve hangi dalla ilgili olduğunu soruyor soru bize. Oyunun bazı sahnelerinde çarpıcı diyaloglar vardı. Buradaki terim anlamlı sözcük sahnedir. Sahne nerede kullanıldı? Tiyatroda kullanıldı. Sahne tıpta kullanılmadı. Sahne yok, sahne gemicilikte kullanılmadı. Tüm mısralarında doğayı neşeyle kucaklayan bir insanın gülümsemesi hissediliyor. Evet, burada mısra sözcüğü, mısra şiirle yani edebiyatla ilgili bir terimdir. Herkesin önerdiği bir dişçiye giderek dişine köprü yaptırdı. Köprü tıpla ilgili bir terim olarak kullanıldı. Dedeciğim zekatını vermeyi hiçbir zaman ihmal etmezdi. Zekat dinle ilgili bir terim olarak kullanıldı. Dolayısıyla cevabım A'dır.
Bir bilim, meslek, spor ya da sanat dalı ile ilgili ve sadece o alana özel kullanılan sözcüklere terim anlamlı sözcük denir. Terim anlamlı sözcük vardır diyor. O gün sonra tatile gideceğiz. on gün sonra tatile gideceğiz. Burada yok. Sınıfta hiç kimse kalmamıştı. Burada da yok. Yoldan geçen arabalar gürültü çıkartıyordu. Burada da yok. Fakat şiirlerini dörtlük biçiminde yazıyordu. Dörtlük edebiyatla ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Gökhan ödevinde yer alan cümlelerde terim anlamıyla kullanılan sözcükleri bulup ilgili olduğu alanlara yerleştirdiğinde doğru bir tablo aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Açı başlangıç noktası ortak olan iki ışının arasında yer alır. Evet, açı neyle ilgilidir? Matematikle ilgili bir terim anlamdır. Dolayısıyla bunları eledik. Deftere yazdığımız şiirdeki redif. Redif edebiyatla ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Okul projesinin çizimi uzun zaman aldı. Evet, proje mimarlıkla ilgili bir terim anlamlı sözcüktür. Akşam üzeri güverteye çıktığımda ay ışığı ve gördüğüm manzara beni büyüledi. Güverte denizcilikle ilgili bir terim anlamdır. Cevabım Ceyhan. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birlik sözcüğü terim anlamıyla kullanılmıştır? Aile birliğini bozmamak için herkes fedakarlık yapmalıdır. Birliğine dönen askerler aileleri ve arkadaşlarıyla vedalaştı. Fikir birliği yaparak toplantıya giren ekibimiz verimli sonuçlar elde etti. Vatanımızda birlik beraberlik içinde yaşamayı başarırsak halkımız huzura kavuşacaktır. Evet, birliği, asker birliği, askeriye ile ilgili bir terim anlamlı sözcüktür değil mi? Dolayısıyla B'de kullanıldı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük yoktur? Terim anlam, bilim, sanat, meslek, spor dalı ile ilgili kavramlardı sanat, meslek, spor dalı ile ilgili kavramlardı. Evet, bakıyoruz. Basit davranışlarıyla girdiği oradan, ortamda tepki çekti. Burada yok. Kimya öğretmenimiz çözünme konusunu bakın burada çözünme kimya ile ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. C. Akşamki maçta hakem penaltıyı futbolla ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Kuruması için rıhtıma serilen yelkenlerin arasında yürümeye çalışıyordum. Yelkenler denizcilikle ilgili terim anlamlı bir sözcüktür.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde geçen altı çizili sözcük terim anlamda kullanılmıştır? Burada önemli bir noktayı hatırlayalım. Buradaki nokta Türkçe ile ilgili terim anlamlı bir sözcük değildir, değil mi? Önemli bir detayı hatırlayalım anlamıyla kullanıldı. Dolayısıyla burada mecaz anlamda karşıma geldi. Dün akşam sinemada güzel bir film izledim. Evet, sinema ile ilgili terim anlamlı bir sözcüktür. Barajın projesi yıllar önce babam tarafından çizilmiş. Gerçek anlamda kullanılan bir sözcüktür. Hasan ödevini güzel yaptığı için öğretmeninden yıldızlı aferin aldı. Gerçek anlamda kullanılan bir sözcüktür.